Merhaba değerli dostlarım. Programımızda Usturlap'la ilgili ilk eseri veren bilgin Maşaallah Efendi'yi tanıtmaya çalışacağım kısaca. Meşhur İslam astronomlarındandır. Usturlap'la ilgili ilk eseri veren İslam alimi olarak bilinmektedir. İbn-i Nedim'in Fihrist'inde kaydettiğine göre kendisi önceden bir gayrimüslim iken İslamiyet'i kabul etmiştir. İslam'ın akıl ve kalbi doyuran esasları, ilmi teşvik eden prensipleri ona şevk vermiş, ilim kervanına katılmasına sebep olmuştur. Asari veya Sariye'nin oğludur. Asıl ismi Mişa, Manaşi'nin bozulmuş şekli Manasse iken Müslüman olur olmaz Maşaallah adını almıştır. Doğum tarihi kesin olmamakla birlikte 730'dan önce olduğu tahmin edilmektedir. Vefatı ise 815'tir. Maşallah Halife Mansur'un emriyle Navbaht'la birlikte Bağdat'ın kuruluş gün ve saatini tespit etmiştir. Astronomik çalışmalarıyla ün yapan ve bu konuda eserler veren, bir kısım meseleleri halleden Maşallah eserlerinde astronomi aletlerinin yapılışı ve kullanılışı hakkında bilgiler vermektedir. Hüseyin en-Nasır'ın bildirdiğine göre Usturlap'la ilgili ilk Arapça eseri yazan Maşallah'tır. Eserin orijinal baskısı günümüze kadar gelememiştir. Latince bir tercümesi bulunmaktadır. Maşallah'ın astronomi ile ilgili birçok eserleri Johannes Hispolensis ve başkaları tarafından Latince'ye tercüme edilmiş ve daha sonra da neşredilmiştir. İbranice'ye tercümeleri de bulunmaktadır. Toledolu Abraham ben Azra yıldızlarla ilgili iki eserini tercüme etmiştir. Eserlerin bazı el yazma nüshaları İslam dünyası kütüphanelerinde bulunmaktadır. Usturlap nedir? Usturlap astronomi ölçümlerinde kullanılmış tarihi bir ölçüm cihazıdır. Kullanım alanları arasında güneş, ay, gezegen, yıldızın konumlarını belirlemek yer alır. Ayrıca yerel saatin ve İslam dininde namaz vakitleri usturlap sayesinde hesaplanıyordu.